Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest.
Çay Gençlik Merkezi Elektro Keşkek takım kaptanıyım. Projenin amacı trafik kazalarında emniyet kemeri takılmaması sonucu oluşan ölüm ve yaralanmaları sona erdirmek. Emniyet kemerinin kullanımı konusunda birçok çalışma bulunsa da bazı sürücülerin emniyet kemeri takmama ısrarı halen devam etmekte. Biz projemizle bu soruna köklü bir çözüm bularak sürücü emniyet kemerini güvenli bir şekilde takmadığında aracın çalışmasını ve hareket etmesini engelleyeceğiz.
Merhaba, ben Anıl Akcan. Yapacak olduğumuz projede araç emniyet kemeri takısı ismi verilen aparatla da çalışmayacak. Kemer vücudun arkasından geçirildiğinde de çalışmayacak. Araç çalıştıktan sonra emniyet kemeri çıkarılırsa araba uyarı verip otomatik sürüş moduna geçecek bir sistem tasarımı yapılacaktır.
Merhaba, ben Ahmet Yağız Aksoy, Çay Gençlik Merkezi Elektro Keşkek Takımı üyesiyim. Bu çalışmanın gelişen ulaşım teknolojisine uyarlanması kazalardaki ölüm ve yaralanma olaylarını en aza indirmede etkin bir rol oynayacağı belirgindir.
Merhaba, ben Yağız Alancı. Bu çalışma için Arduino tabanlı bir sistem tasarladık. Emniyet kemerine bir kalp atış sensörü yerleştireceğiz. Siz emniyet kemerini düzgün bir şekilde taktığınızda sensör bunu algılayacak ve aracın çalışmasına izin verecek. Aracın tasarımı Arduino tabanlı bir robot olacaktır.
Merhaba, ben Elif Ünlü. Çay Gençlik Merkezi Elektro Keşkek Takımı üyesiyim. Emniyet Kemerim, Can Kemerim projesiyle Milli Teknoloji Hamlesi'nde biz de varız. Karadeniz'de görüşmek üzere.
Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest.